Merhaba değerli arkadaşlar. Günlük videoyu incelemiştik. Şimdi haftalık için, yani cuma günkü kapanışlı haftalıkta yükselme sinyali vermiş hisselere bakacağız. Yine çok kısa bir reklam diyeyim. Ee, bu anlamda üyelik sistemim açıldı YouTube'da. Üye olanlara özel ekstra analizler yapıyorum arkadaşlar. Ve üçüncü seviye üyelere de yakında eğitimler başlayacak. Eğitim videolarını yüklemeye başlayacağım. Ee, diğer seviyede olan arkadaşlar, aboneler ise burada bulunan hisselerin detaylı analizlerini izleyebiliyorlar. Ayrıca aylık hisse listelerinin tamamına erişebiliyorlar arkadaşlar. Sizin de abone olmanızı tavsiye ederim. Reklamları bitirdim ve şimdi haftalık analizimize başlıyoruz. Tabii video beğenirseniz, güzel yorumlar yazarsanız ben de sevinirim. Şimdi burada bir haftayı seçtiğimizde arkadaşlar, e, aşağıda da yine biliyorsunuz artık siz de zaten e, filtrelerden tümünü sıfırla diyeceğim. Bir kere bir her şeyi sıfırladık. Haftalık yaptığımız için buradaki e, yapıyı da haftalığa çeviriyoruz. Haftalık kontrol ettiğimiz, edeceğimiz için arkadaşlar. Şimdi burada tekrar filtrelere girdim. Tat yazdığım zaman benim karşıma bakacağım mum formasyonları seçeceğim alan, filtre alanı geliyor. Buraya her zaman olduğu gibi Marubozu yazıyoruz ve haftalıkta bize Marubozu yapmış hisseleri veriyor. Diyeceğim ki bir tane hisse verdi ama güzel bir hisse verdi. Şöyle güzel. Şimdi bakın arkadaşlar, şurada ciddi bir düşüş trendi var. Burada bir çekiç oluşumu ve Marubozu ile çekiçin onayını almış görünüyor. Yani hem Marubozu hem çekiç onayı diye A T S Y H'ı ben haftalığa ekleyeceğim. Marubozu artı çekiç e, onay diyorum arkadaşlar. Yani güzel bir start verdik diyebiliriz. Şimdi e, listemize geri dönüyorum. Marubozu'yu bitirdik. Haftalıkta Yutan Boğa'ya bakıyoruz arkadaşlar. Engulfing, yükselen engulfing. Tabi burada Marubozu'yu da çıkarmamız gerekiyor. Evet. Bize sadece yükselen engulfing'i versin diye. I N var. İki kırmızı var, almıyoruz. Taze kuru var. Üç kırmızı var. Alıyoruz ama biraz temkinli alıyorum. T kurunun geçmişini bildiğimiz için. Yani size de bunu peşinden söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi Yutan Boğa'da da bir tane hissemiz çıktı haftalıkta. Haftalık günlük kadar e, bereketli gitmiyor şu an için. Bakalım neler olacak. Ee, hemen Yutan Boğa'dan sonra Sabah Yıldızı genelde bulamıyoruz zaten, biliyorsunuz.
Hemen sabah yıldızından sonra yükselen haramiye bakıyoruz arkadaşlar. Burada hemen sabah yıldızını da silelim tekrar. İkili yapınca bazen hata veriyor çünkü. Rice Ege diyor ki haftalıkta harami boğa diyor ama değil. Şuradaki yeşil mum bozuyor. Ee, yine burada yeşil mum bozuyor. Royal'e bakıyoruz. Harami boğa mı? Hayır. Haftalıkta harami boğamız ve sabah yıldızımız yok. Çekiç ve ters çekiçe bakıp çekiç ve ters çekiçe bakıp dojilere geçip haftalığı bitireceğiz ve sonra al sinyali vermiş hisse analizlerine başlayacağım arkadaşlar. Ters çekiç altı tane eşleşme verdi. Kalkınma Bankası üç kırmızı yok. Halk Gayrimenkul üç kırmızı yok. İhlas Gazete yok. Peker Gem evet. Pek G'ye ters çekiç yapmış görünüyor. Pek G'ye ters çekiç. Martı. Oo, Martı'da şöyle güzel bir durum var. Ters çekiç yapmış. Onayı vermiş. Ters çekiç hem ters çekiç. Onayı almış ama dirençte takılmış haftalıkta. Martı'ya ters çekiç onayı yazacağız. Martı ters çekiç onayı ama dediğim gibi dirence takılmış. Dikkat etmek lazım. M M C Sanayi'de de gördüğünüz üzere üç kırmızı olmadığı için almıyoruz arkadaşlar. Şimdi ters çekici bitirdik. Hızlıca çekiçe geçiyorum. Ben hızlıyım ama bilgisayar yavaş. Ee, yeni bilgisayar gelecek inşallah. Onu bekliyorum. Bundan sonra hem ses daha iyi olacak hem daha hızlı gidecek her şey arkadaşlar. Çekiç yapmış bir tane hisse verdi bize haftalıkta ama gerçekten çekiç mi? Evet. Ee, Kent haftalıkta çekiç yapmış arkadaşlar. Bunun da notunu aldık. Şimdi dojilere bakıp haftalığı bitireceğiz esasında. Çekici sildim. En başta biliyorsunuz. Doji'den startı veriyoruz her zaman. altı tane eşleşme verdi. Yapı Kredi. üç kırmızı yok. Tam tersi dönüş olabilir aşağıya doğru. Uluse üç kırmızı yok. Yeşil. Evet. Yeşil bir dönüş sinyali verebilir arkadaşlar. Öyle görünüyor. Doji bir kararsızlık mudur? Bakalım ne olacak kararsızlığın sonu. Çelik Halat'ta da yok ve Samat'a bakacağız son olarak. Burada da yok arkadaşlar. Bir tane dojimiz çıktı. Şimdi Dragonfly ve mezar taşına bakıp noktayı koyacağım arkadaşlar.
Bir tane çıktı. Doğusan Borusan diye. Bu da doğru bir yanlış patern seçtim. Yok, doğru ama şey çok doğru gelmedi yani. Mezar taşı dojiye de bakıp burada da zaten hep o hisseyi veriyor. O yüzden bunu da çok şey yapmıyoruz, dikkate almıyoruz. Evet, haftalıkta da arkadaşlar altı tane hissemiz, genelde altı tane falan çıkıyor zaten. Bir marubozu, bir yutan boğa, bir ters çekiç, bir onay almış ters çekiç, bir çekiç ve bir doji olmak üzere altı tane hisse çıktı. Güzel hisseler var. Uzun vadede iyi e, iş yapabilecek. E, teşekkür ediyorum arkadaşlar. beş yirmi iki al sinyali veren hisse videosunda görüşmek üzere.